Tobot Transformation!
Go, go, let's go Tobot, go, go, let's go Tobot, go, go, let's go Tobot, go, go, go. I won't be afraid as long as we're together. We've got something to prove. The courage lasts forever. Go! I wonder what the future holds, what challenge to come. If this is an adventure, gonna be a brand new one for us. Nothing can prepare you for going on the run. Let's go! But every time the light will find you, we could beat this thing as one. Let's go, Tobot! If courage needs a push through the door. Tobot! Nothing worth doing has ever been easy before. When I look for you, you're always easy to find. Tobot! And when the odds are up, you're always the first one by my side. Let's go, Tobot! I won't be afraid as long as we're together. We've got something to prove. The courage lasts forever. Go, go, go!
Birleşen şeritler ve modifiye edilmiş düzenbazlar.
Z, Z cevap ver.
Hala cevap yok, öyle mi?
Sinyali geri geldi ama cevap vermiyor. Hadi gidelim. Bir şeyler yanlış.
Ve bu sefer hiçbir yere gitmiyorsun.
Ha, öyle mi?
Şimdi acele et ve onu bitir.
Bırak gitsin.
Hadi.
Ah, bu şey inanılmaz. Bunu tasarlayan kişi başka bir gezegenden olmalı. Sadece gösterişli bir dil modeli değilsin. Tıpkı yaşayan bir varlık gibi gerçek duygular yaşıyorsun. Büyüleyici. Bu teknoloji o kadar ileri ki sihir gibi görünüyor.
Sihir mi istiyorsun? Öyleyse daha yakından bak. Sana daha iyisini göstereceğim.
Gerçekten mi? Ah, ah, örümcek kafa vuruşu. Nasıl dahi?
Kafam.
Buraya geri gel. Ha? İyi iş. Peşlerinden gidin.
Ha?
Kımıldayın kel kafalar.
Eyvah.
Daha hızlı hareket et. Haydi dikkat et. Onları al.
Oh, pencere kapanıyor. Haydi acele et.
Of. Eugene, test sürüşü zamanı.
Ah, ama o değil.
Of, şimdi.
Git buradan. Bizi nasıl buldular?
Tobo. Ne?
O kadar da hızlı değil. O kadar kolay kurtulamayacaksın.
Siz iyi misiniz?
Ben hissediyorum biz iyiyiz.
Emin misin? Çok yakındı. İyi misin Z?
Evet öyle. Bakın gerçekten çok çok üzgünüm. Anoma.
Unut gitsin. Üzgün olan benim. Sinirlendiğinizi biliyorum. Senin yanında olmalıydım. Oysa ben sadece işleri daha da kötüleştirdim. Sanırım seni kaybetmekten korkuyordum. Söz konusu en yakın arkadaşınız olduğunda %5 büyük bir risk gibi görünüyor. Yine de bu kararı verecek kişi ben değilim. Z, üzgünüm. Eğer transferi yapmak istiyorsan sonuna kadar yanındayım. Bu işte her zaman beraberiz dostum. Hem iyi günde hem de kötü günde.
Bunu biliyorsun.
Aman tanrım, utanç alarmı.
Pekala, o zaman hadi garaja geri dönelim. Bunu yeterince erteledik. Hem bu adamlar bütün eğlenceyi kendilerine saklayamazlar. Sana tekrar yolda ihtiyacım var.
Aa, bence Dylan ağlayacak gibi.
Hey, böyle olma.
Huh? What is it exactly?
Ne oldu Z? Titriyorsun.
Hayır, orası yer. Bir şey geliyor. Ben de öyle düşünüyorum.
Ne?
Ne?
Durun bakalım. Uzaktan gelen bu kişinin kim olduğunu anlamak için biraz daha dikkatli bakmamız gerekiyor. Kim olduğunu merak ediyoruz.
Emin değilim ama tehdit sensörlerim Tesla bobini gibi yanıyor.
Herkes arkamda kalsın.
Ah, indeed.
Fena değil.
Fena değil Eugene. Hiç fena değil. Siz Tobotlar son çıkmaza girdiniz. Daha fazlası için geri mi döndün?
Biz hallederiz.
Zarardan uzak dursan iyi olur.
Hadi bakalım girin içeri.
Biz buradan gidiyoruz, duyduğum bu.
Onunla olan işim henüz bitmemişti. Hayır, kesinlikle.
Hadi X, güçlü bir vuruş.
Gerçekten çok güçlü bir vuruş.
Uç Sonic, hemen şimdi dön.
Sonic bir dönüş.
Öp. Tamam, ben bu işi sonuna kadar götürüyorum. Hey Eugene, menümüzde en çok hangi yemek ilgi gördü?
Kürekle saplamak mı?
Kürekle saplamak.
Bu bir kelime oyunu.
Bu gerçekten çok saçma. Ama gerçekten çok işe yarıyor. Hayır, neden?
Anne dikkat et, geliyor.
Artık gitmemiz lazım.
Anladım. Pedal metale vuruyor.
Ah yes.
Kolay, zihninin özünü gevşeteceksin.
Ben o kadar narin değilim. Bırak da ben karşılık vereyim.
Dalga mı geçiyorsun? Öleceğimi biliyorsun.
Ah.
Hayır.
Sana güveniyorum. Herkes dışarı. Tobot Z şimdi gücünü toplayarak muhteşem bir dönüşüme hazırlanıyor. Heyecan verici an geldi. Tobot Z'nin inanılmaz değişimi başlıyor.
Ah evet. Ha? Ne? Hayır.
Al şunu hemen, al bunu şimdi.
Sorun nedir? Neden dönüşmüyorsun?
Bilmiyorum. Deniyorum.
Devam etmek. Yahan yüzündense.
Ne? Bu asla onun suçu değil, asla.
Bu hiç mantıklı değil.
Ne zaman bırakacağını bilmiyorsun.
Ah, yes indeed.
What a terrible situation.
Ne haber? Yaralı mısınız?
Tamam, spoilerımın daha iyi günleri de oldu ama konu bu değil.
Aa, aa!
Artık tamamen hurdasın. İşe yaramaz bir metal yığınına dönüştün.
Oh dear, oh dear, what a situation.
Han, hadi bir dene bakalım.
Ha? Ben?
Kızmayacağım, söz veriyorum. Son zamanlarda benden daha çok Z'ye pilotluk yapman senin suçun değil. O halde deneyin. Hadi.
Uçmak.
Ha?
Hadi gidelim. Daha ne bekliyorsunuz?
Ya şimdi ya da asla.
Tobot Z, şimdi dönüşüm zamanı.
Yes.
Aman tanrım. İşe yaramadı.
Hiçbir şey. Neler oluyor?
Emin değilim. Ben de sizin kadar kafam karışık.
X güçlü bir enerji kalkanı.
Güçlü bir kalkan geliyor. Dikkat.
Evet.
Sanki özü farklı renkler arasında sıkışmış gibi.
Cory haklı. Bir şeyler değişiyor.
Bu doğru değil. Yanılıyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor. Sen benim pilotumsun Dylan. Ah. Yavaş yavaş ilerlemeye başlıyorlar ve artık onları daha fazla tutamıyorum.
Beyler, burada birlikte çalışmalısınız.
Zaten bunu deniyorlar. Sorun bu değil.
Benim demek istediğim bu değil. Sorun şu ki Z kimin sorumlu olduğuna karar veremiyor. Değil mi? O zaman neden ikisi de denemiyor?
Var mısın?
Yes.
Pekala. Hazır mısın sevgili Tobot Z? Hadi bakalım. Göreve başlamak için sabırsızlanıyorum. Dönüşüm başlıyor.
İşte gidiyorum. Hey, işe yarıyor. Haydi o buldozeri ezip geçelim.
Neredeyse bir hurda yığınıyla savaşıyor gibiyim.
Artık inanç sıçrayışımızın zamanı geldi. Orada hazır mısın?
Evet.
Sen her zaman en iyi arkadaşım olacaksın.